Sezon başlangıcı için güzel e, bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum. E, Hem takım olarak hem ekip olarak iyi hazırlanıyoruz. E, Kazanmayı alışkanlık haline getirmek de çok önemli. E, Yani biz inanıyoruz, insanları da şampiyonluğa inandırmaya çalışıyoruz. Maçta bunun için mücadele gösteriyoruz. Bu sene inşallah hak ettiği kupayı Gebze'ye getireceğiz.
Teşekkür ederim.
Yani çok şükür maçı kazandık. Ee, sakatlıksız, kazasız, belasız bitirdik. Galibiyet aldık. İlk maçta biliyorsunuz berabere kalmıştık. Bir üst lig temsilcisiyle oynamıştık. Şimdi kendi e, kendi ligimizde bir takımla oynadık. E, kazandık çok şükür. Mutluyuz. Tatile mutlu gideceğiz. Geçen sene buradaydım. Şampiyonluğu kaçırdık. Bu sene ama takıma yeni gelen arkadaşlarımız, takviyelerimiz sayesinde daha güçlüyüz. E, ligin sonunda da Allah izin verirse Gebze'de kupayı kaldırarak Gebzespor'u bir üst lige taşıyacağız Allah nasip ederse. Çalışıyoruz. Birlikte başaracağız.
İkinci hazırlık maçımızı oynadık. Çok şükür istediğimiz sonuçlar olmaya başladı. Allah'ın izniyle daha da iyi olacak. Taraftarımız bize güvenmeye devam etsin. Arkamızda desteğini eksik etmesin. Allah'ın izniyle bu sene şampiyonluk gelecek.
Vallahi ikinci maçımız ama neler yapabileceğimizi gösterdik. İleride inşallah üstüne koyarak devam edeceğiz. Taraftarımızı mutlu etmeye devam edeceğiz. Umarım ileride de böyle devam edecek.
İyi hazırlanıyoruz. Ee, hazırlandığımız için de hazırlık maçlarında bunları e, gösteriyoruz kendimizi. Daha hazır değiliz tam anlamıyla. İnşallah e, bir aya tam hazır olacağız.
GEBZESPOR taraftarına ne söylemek istersin?
Desteklerini esirgemesinler. E, bu taraftar bu şampiyonluğu hak ediyor. Biz de onlara bu hak ettikleri şampiyonluğu vereceğiz.